Ee, Ben akrabamın yanına ziyaret etmeye gittim depremden önce. Ee, Hatay, Hatay Antakya. O zaman eşim doğum yaptı orada. Orada kaldık. Deprem yaşadık. Çocuk o zaman hastanedeydi. Bizi taburcu ettiler. O, o zaman da deprem olunca çocuklar sevk etmişler. Hatay'dan, hastaneden Adana'ya sevk etmişler. Oradan da Ankara'ya sevk etmişler. Beni de çağırdılar D N A testi için. D N A testi verdim. D N A testi Allah'a şükür sonucu çıktı. Ee, çocuğum burada oldu diye aradılar, söylediler. Ben de geldim teslim almak için. Hmm.